Allah affeder. Bu mesela hani kendi adıma ben de çok açıkçası böyle düşünüyorum. Hani insan evet hani biz hani hata yapmak için yaratılmışız. Hani bir de söz var ya, hatasız kul olmaz. Kul hata yapacak, Allah da affedecek. İşte Allah'ın bu affedici oluşunu biraz böyle çarpıtıyoruz değil mi?
Yani şimdi bu da gerçekten çok yaygın olan bir bahanedir.
Kendimize uyduruyoruz. Hı hı.
İnsanların dini konularda kendini kandırma sebeplerinden biridir ne yazık ki.
Hı hı.
Yaygın bir şey, evet, insanlar Allah nasıl olsa affeder.
Hı hı.
Şimdi Allah çok büyük rahmet sahibi, merhamet sahibi ve affetmeyi, bağışlamayı çok seven bir Rabbimiz var.
Hı hı.
Yani biz aslında dedim ya, Allah şanına yaraşır şekilde takdir edemiyoruz. Yani bir insan Allah şanına, yüceliğine yaraşır şekilde takdir edebilse zaten ne bu bahaneden ardına sığınır ne de bu dediğim gibi işte kendine bir takım gerekçeler, kılıflar uydurur.
Doğru.
Şimdi Kur'an-ı Kerim Allah'ın rahmetinden, merhametinden bahsederken aynı zamanda şeytanın Allah'ın rahmetini kullanarak insanları kandıracağını da ifade eder bize.
Hı
Yani o yaman aldatıcı, o şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldattı ve aldatmaya çalışıyor, çalışacak şeklinde uyarıda bulunur Kur'an-ı Kerim bize.
hı.
Yani dolayısıyla bizim şunu anlamamız lazım. Yani biz eğer ki bir şeyi yaparken bunun hata olduğunu bile bile yapıyorsak ve bunu nefsimize yenildiğimiz için, şeytana uyduğumuz için yapıyor ve sonunda da yani ben bunu yapayım Allah da affetsin mantığıyla yaklaşıyorsak bu inanan bir insana yakışan bir tavır değil.
Hı hı.
Hatalar yaparız, evet, kaçınılmaz olarak hepimiz. Ama insanın şunu bilmesi lazım. Yani hatadan hemen pişman olmak ve bu hatayı tekrarlamamak üzere hareket etmek gerekir. Yoksa ben yapayım yapayım Allah affetsin demek insanın kendini kandırmasından başka bir şey değil.
Hı hı.
Allah dilerse affedebilir ama affetmeyebilir. Yani böyle bir garanti de yok. Yani Allah her hatasına rağmen kulunu affedecek diye bir garanti de yok. Ama işte o diğer madde var ya, dikkat ederseniz. Yani onu özellikle arka arkaya kullandım.
Hı hı.
Allah nasıl olsa affetmez yanılgısı da şeytanın insana kurduğu tuzaklardan biri ve insanın kendini aldatma yollarından biri aslında.
Evet, o da var. Hı hı.
Yani insanların bir kısmı günahkar bir hayat yaşadıkları için, hatalara girdikleri için artık ne yaparlarsa yapsınlar affedilmelerinin mümkün olmadığını düşünürler. Hatta öyle ki,
Evet, hani bu dünya artık ahiretin hani tehlikeye girdi. Hani bari bu dünyanın tadını çıkar.
evet, yani hatta öyle ki dikkat ederseniz etrafımızda da bazı insanlar bu şekilde telkinlerde bulunurlar.
Hı hı.
Yani sen ne yaparsan yap artık affedilmezsin artık.
Hı hı.
Dolayısıyla insan şöyle bir hataya düşer, bir gaflete kapılır. Yani ben dediğiniz gibi zaten ahiretimden oldum, onu kurtarmam mümkün değil artık.
Hı hı.
En azından bu dünya hayatımı yaşamaya devam edeyim ve en azından bu dünyanın tadına varmaya devam edeyim şeklinde bir gaflete düşer ki bu noktada da Kur'an-ı Kerim yine bizi uyarır.
Hı hı. Hı hı.
Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin der. Ve Allah'ın rahmetinden zalimlerden başkası ümit kesmez diye bize çok çarpıcı bir ifade kullanır Kur'an-ı Kerim.
Hı hı.
Dolayısıyla bakın burada Gerçek manada iman etmiş bir insana, samimi bir Müslümana yakışacak olan şey dengedir. Yani biz ne yapalım nasıl olsa Allah affeder şeklinde yaklaşmamız doğru olur.
Hı hı.
Ne de nasıl olsa affedilmem artık şeklinde ümitsizlikle yaklaşmamız doğru olur.
Hı hı.
Yani biz hata yapsak da eğer gerçekten pişman olmuşsak Rabbimizin bunu affetmesini ümit ederiz. Ama kurnazlık yaparak da ben yapayım Allah nasıl olsa affeder de diyemeyiz.
Bir de bu Allah nasıl olsa affeder de şöyle de bir alt başlık var. Cehennemde işte biraz yanıp çıkarız canım gibi de bir düşünce var değil mi? Hani sanki parmağımızı bir ateşe değdirdiğinde ona dayanabiliyormuşuz gibi birkaç saniye. Hani böyle biraz da küçümseme var ya, biraz yanıp çıkarız ne olur.
Yani ne yazık ki bu da bir ayrı, evet bu da dikkat çekmeye çalışmıştım.
Onu da yazmışsınız burada yine.
Bu da yaygın bir yanılgı ne yazık ki. İnsanlar dediğiniz gibi yani ufak bir çakmak alevi parmaklarına değdiği zaman günlerce feryat ediyorlar veya işte onun acısını çekiyorlar.
Hı hı. Değil mi? Günlerce şişiyor, şey oluyor.
Yani bakın Allah'ın ayetleriyle dalga geçilmez. Allah'ın ayetleri alaya alınmaz. Yani insan hayatında bundan daha ciddi hiçbir şey yoktur.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim çok çarpıcı bir ifade kullanır bakın. Allah işin sonundan korkacak değil ya der. Yani Allah eğer bir vaatte bulunuyorsa, bir cennet vaadinde bulunuyorsa da sözünü tutar.
Hı hı.
Eğer bir cehennem tehdidinde bulunuyorsa da onu gerçekleştirir.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi Allah işin sonundan korkacak değil. Eğer siz Allah'ın sizin için belirlemiş olduğu prensiplere uygun bir hayat yaşamazsanız bunun sonuçlarına katlanırsınız. Dolayısıyla bu alaya alınacak, dalga geçilecek bir şey değildir.
Hı hı.
Hani nasıl olsa biraz yanarız çıkarız mantığı insanın dediğim gibi kendini aslında kandırdığı bir şeydir. Cehennemi gördüğü zaman insanların onun o dehşetinden, onun o alevinden kaçacak bir yer arayacağı ifade edilir Kur'an-ı Kerim'de.
Hı hı.
Ama o noktada artık kaçacak yer olmadığı, artık kaçma imkanı, geri dönüş imkanı olmadığı ifade edilir. Dolayısıyla hani bizim bu cahillikten, bu işte cahil cesaretinden kurtulmamız gerekir.
Hı hı.
Bizim ne yapıp edip bir an önce yaşantımızı bu hakikatlere, bu gerçeklere göre şekillendirmemiz ve kendimize çeki düzen vermemiz gerekir.
Hı hı. Bu nasıl olsa affedilmem artık 5. madde. Burada da şöyle bir alt başlık açmışsınız. Bu da yine çok çok önemli. İşte bazı insanlar ömrünün yarısına kadar gelmiş. İşte sonra biraz artık kendine çeki düzen vermek istiyor. Namaza başlamış vesaire. İşte ona şöyle söylemler duyar. Sen de mi namaza başladın? Aklın yeni mi başına geldi? Senin geçmişini de biliyoruz. Hani artık işte bundan sonra yapacağın şeyler işe yaramaz gibi söylemler de duyabiliyor. Burada da aslında kimisi de bunu duymaktan korkuyor. Sanki hani yenilmiş olacak. Hani değil mi? Bir yenilgiyi kabul etmiş olacak gibi düşünüyor.
Şimdi bakın ne yazık ki yıllarca Müslümanlar üzerinde çok ciddi baskılar kurduğu için kimi çevreler ya da Müslümanlığı, İslamiyet'i, gerçek dini yaşayan insanları hep aşağı tabakadan gördükleri için, böyle algıladıkları için Ve kendilerini de tırnak içerisinde olarak kabul ettikleri için biz de bu komplekse katıldık yıllarca.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu komplekse girdik. Yani aman hani dindarlığımı rahat bir şekilde ifade etmeyeyim, başıma bir şey gelebilir.
Hı hı.
Ya da işte dini vecibelerimi yerine getiriyor olmamı gizleyeyim şeklinde.
Hı hı.
Ne yazık ki ama bakın insan varlığına, insan yaratılışına, tabiatına en uygun olan şey yaratıcısına olan kulun ifade etmektir.
Hı hı.
Yani bu ibadet yolu olabilir, işte yapacağı hayırlı işler yolu da olabilir. Yani Müslümanlık dediğimiz şey bu kadar basite indirgenecek bir şey değil. Müslümanlık insanın üzerinde şerefle taşıyacağı bir madalyadır adeta. Yani bizim Müslüman olmaktan, Müslümanlığımızı yaşamaktan, Müslümanlığımızı ifade etmekten kaçınacağımız bir şey yok ki. Yani niye biz kaçınacağız bundan? Ya da niye bunu ifade etmekten? Ya da eğer geçmişimizde hatalar yaptıysak ve bazı şeyleri fark ettiysek niye doğruya yönelmekten çekineceğiz insanlar ne der diye? İnsanların ne diyeceğinin ancak bu dünya hayatındaki kısa ömür süresi içerisinde bir hükmü olabilir. İnsanlar ne dese desinler. Yani insanlar her şey diyebilirler. Önemli olan Allah'ın bizim için ne söyleyeceği.
Peygamberimizin amcası da vefat ederken sırf bu yüzden kabul etmediği söylenir İslamiyet'i.
Yani tabii onunla ilgili farklı şeyler var, anlatımlar, rivayetler var ama şimdi bakın burada aslında insanların ayrı bir kurnazlığını yine belki buna dikkat çekmek gerekir.
Mesela o da
İnsanlar dünya hayatındayken nasıl olsa bir şekilde geçiniriz demezler dikkat ederseniz.
hı.
Yani evet, yani bir şekilde herkes kendini garanti almaya çalışır.
İşi sağlamam. Hı hı.
Bir şekilde işte bankada önemli miktarda bir mevduat oluşturmaya çalışır.
Hı hı.
Yüksek maaşlı bir işe girmeye çalışır. Ya da geleceğini düşünür. Bu dünya hayatındaki geleceğini. Yani nasıl olsa bir şekilde geçiniriz. Allah rezzaktır. Kendi rızkını bile taşıyamayan yarattığı nice canları rızıklandırır diye düşünmez pek çok insan.
Hı hı.
Ama iş dini meselelere gelince ya da iş yaptığı hatalardan dolayı Allah'ın onu affetmesine gelince nasıl olsa Allah affeder der.
Hı hı.
Yani dünyasını kurtarmak mesele olunca insanlar nasıl olsa dünyada geçiniriz demez. Bir şekilde tedbirler alır.
Hı hı.
Ama ahiretini kurtarmaya gelince nasıl olsa bir şekilde ahirette herhalde bize de cennette bir yer olur.
Hı hı.
Ya da hani ayrı yakışıksız ifadeler kitapta ifade etmiştim, dikkat etmişsinizdir.
Hı hı.
Yani ben de cennete girmeyeceksem kim cennete girecek şeklinde ne yazık ki çok yakışıksız ifadeler kullanan insanlar.
Artık kim girecek? Hı hı.
Yani bunlardan kaçınmak ve kurtulmak gerekir.
Hı hı.